Uzun bir aradan sonra bilgi yarışmasının yirminci bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar arayı bayağı açtık. Çünkü son videomuz gerçekten desteğini biraz azalmış oldu. Yine de iki bin beş yüz kişi like atmış ve Discord'da yoğun istek sebebiyle bu videoyu tekrardan çekiyoruz. Bu serimizin arka sokaklar kadar uzun ömürlü olması için lütfen desteklerinizi, özellikle hype puanlarınızı esirgemeyin diyorum. Ve ilk ekibimizin ilk sorusuyla başlıyoruz. Sorunuz geliyor. Duck karakterinin boynuzu var mıdır? A. Vardır. B. Yoktur. Andre maalesef ki kararsız kalıyor. Vallahi kararsızlık nedir hocam? En kötü karardır, artık bunu böyle duvarlara yazacaklar benim <laughs> sözüm diye. A şıkkı iki kişi seçerken geri kalan herkes B şıkkını seçiyor. Cevabımız ise tabii ki de B şıkkıydı. Boynuzu yoktur. Bu soruda totalde üç arkadaşımız elendi. Diğerleriyle devam ediyoruz. Hazırsanız bir diğer sorumuz da geliyor. Gizemli eşyalar kaç altındır? A. iki bin, B. bin beş yüz. Hakemi son anda kararını veriyor. İki kişi A'yı seçerken geri kalan herkes B'yi seçiyor. Cevabımız ise inanılmaz bir şekilde A şıkkıydı. Yani B'yi seçen diğer dört arkadaş da bu soruda elenmiş oluyor. Tam gaz bir şekilde devam ediyoruz. Abi çok heyecanlıyım. Herkes unutmuş çünkü bilgi yarışmalarını. Bayağı bir kişiyi iki soruda elemiş olduk. Hazırsanız bir diğer sorunuz da geliyor. Hangisi Pearl'ün Brawl Pass kostümüdür? A. Antika Pearl, B. Periskop Pearl. İkisi birden Antika Pearl olduğunu düşünüyor. Cevabımız ise Periskop Pearl'dü. Yani bu soruda inanılmaz bir şekilde herkes elenmiş oluyor ve ilk ekipten sağ çıkabilen kimse yok. İnanılmaz bir video. Sizler bu soruların hepsine doğru cevap verdiniz mi? Yorumlarda yazın bakalım ve ikinci ekiple devam ediyoruz. Arkadaşlar ikinci ekiple karşınızdayım ve bir önceki videomuzda iki yüz kırk dört abone gelmiş. Onların hepsine çok teşekkür ediyorum. Ama bu videomuzda en azından bir beş yüz aboneyi görebileceğimizi düşünüyorum. Eğer abone değilsen lütfen abone olarak destek ver ve ikinci ekibin ilk sorusuyla başlıyorum. Genie'nin ultisi kaç atışta dolar? A. üç, B. dört. X O Alperen maalesef ki kararsız kalıyor ve kararsızlığın cezası her zamanki gibi ölüm oluyor. Yalnızca bir kişi A'yı seçerken geri kalan herkes B şıkkını seçiyor. Cevabımız ise tabii ki de B şıkkıydı yani Yusuf bu soruda elenmiş oluyor. İlk sorudan iki kişi gitti. Devam ediyoruz. Hazırsanız bir diğer sorunuz da geliyor. Hangisinin menzili daha kısadır? A. Melody, B. Fang. Göremiyorum.
İnanılmaz. Yalnızca bir kişi A şıkkı. Yani Melody'yi seçerken diğer geri kalan herkes B şıkkını seçti. Cevabımız ise bir kez daha teyit etme gereği hissettim. A şıkkıydı. Yani Fang'i seçen herkes elenmiş oluyor. Fang'in menzili çok uzunken Melody'nin menzili sadece uzundu. İnanılmazdı. Şu anda Dark tek soruda direkt olaraktan finale çıkıyor ve büyük ödül için kapışacak diyorum. Üçüncü ekiple devam ediyoruz. Oha! Arkadaşlar video ortasında ilk defa bir baskın yedim. Komşumuz <laughs> maalesef ki biraz rahatsız olmuş. O yüzden sesimi bir tık düşürerekten devam etmek istiyorum. Mikrofonu biraz yaklaştırıyorum. Karşınızda üçüncü ekibimiz. Videoyu buraya kadar izleyenler videomuzu beğendiğinizi düşünüyorum. Bir like butonuna basaraktan bir sonraki bölümümüzde eğer ki beş bin like'ı geçerse bu ödülü ikiye katlayarak vereceğim. Haberiniz olsun ve Discord linkimiz açıklama kısmında, bu yarışmalara katılma için o linke tıklayın ve sunucumuza gelin diyorum. Hazırsanız ilk sorunuz geliyor. Draco'nun dinozoru aslında nedir? A. Şişme dinozor. B. Robot dinozor. Cevaplar verildi. altı kişi A şıkkını, geri kalan üç kişi de B şıkkını seçiyor. Cevabımız ise A şıkkı, yani şişme dinozordu. Abdullah oraya geçti ama tabii ki de ölecek ve cevabı verdiler. Diğer sorumuzla devam ediyoruz. O zaman hazırsanız bir diğer sorunuz da geliyor. Maskeli Spike kostümünün kaç tane yüzü vardır? A. sekiz, B. yedi. Bayağı bir düşündü herkes. Bir kişi A'yı seçerken geri kalan herkes B'yi, yani yediyi seçiyor. Cevabımız ise A şıkkı, yani bu soruda bütün herkes elenmiş oluyor. İnanılmaz bir şekilde Jack şu anda finale çıkıyor. Kendisini tebrik ediyorum. Videoyu balla kesiyorum. Yarın saat tam onda canlı yayında Türkiye Kulübü'nü kuracağım. Ve Türkiye Kulübü ile dünya birincisi olmaya çalışacağız. Hepinizi davet ediyorum. Sabah onda görüşmek üzere. Ve videomuzun dördüncü ekibiyle daha karşınızdayım. Buraya kadar izleyen arkadaşlardan yine bir istekte bulunacağım. Bayağıdır da istemiyordum bu durumu. Arkadaşlar abone olabilirsiniz. Ama belki bildirimleri tümü yapmamışsınızdır. Bana asıl en büyük desteği veren kişiler bildirimleri tümü yapanlar. Yine buraya kadar izleyenler lütfen şu tümünü yapsın. Yorumlara da tümü yaptım yazsın. Ben de onlara bir kalbimi göndereyim. Hazırsanız ilk sorunuzla başlıyoruz. Berry'nin ultisinin menzili hangisidir? A. Çok uzun. B. Uzun.
Cevaplar verildi. İki kişi A'yı seçerken geri kalan herkes B şıkkını seçiyor. Cevabımız ise tabii ki de B şıkkıydı. Yani A'yı seçen iki arkadaşımız bu soruda elenmiş oluyor ve tam gaz bir şekilde devam ediyoruz. Hazırsanız bir diğer soru da geliyor. Hangisinin saldırı menzili daha kısadır? A. Janet, B. Tara. Alan gelse de önemli değil arkadaşlar. Cevabınızı verin. Cevaplar verildi. İki kişi A'yı seçerken geri kalan herkes B'yi seçiyor. Cevabımız ise A şıkkıydı. Yani bu soruda inanılmaz bir şekilde herkes eleniyor. Yalnızca iki kişi neredeyse erken final diyebileceğimiz bir kapışmaya girecekler. Hazırsanız bir diğer sorunuz da geliyor. Poco'nun gitarında kaç tel vardır? A. üç, B. dört. Cevaplar verildi. İkisi birden A şıkkını cevaplıyor. Yani üç diyor. Cevabımız ise B şıkkıydı. Yani bu soruda bütün herkes elenmiş oluyor. Hep oyun hakkında sormak istemiyorum. Biraz daha görsele hitap etsin dedim ve iki kişi de bu soruda elenmiş oldu. Yalnızca iki kişi şu anda finalde. Büyük ödül için onları lobiye çekiyorum ve kapışma başlıyor. Tekrardan hatırlatmak istiyorum. Sizler de bu yarışmalara katılmak için aşağıdaki açıklamadan Discord serverımıza gelin ve birlikte bu videoları çekelim diyorum. Final maçındayız. Ve final kapışması için, ödül için hazırsanız startı veriyorum. iki olan kazanır diyorum. üç karakterle birlikte V S atacaklar. Şu an Dark versus Jack kapışmaya başladı. Videonun bu dakikasında kimin kazanacağını da yorumlarda tahmin edin. Bakalım kimler bilecekmiş. Şu an yirmi canı kaldı. Derken iki yüz kırk beş candı. Jack yirmi canla inanılmaz bir şekilde öne geçiyor. Ama Jack, o emoji sana yakışmıyor. Dostane bir savaş yapıyoruz. Lütfen toksik emojiler atmayınız. İkinci karakter olan Edgar'la devam ediyoruz. Startımla birlikte başlıyorsunuz. Eğer ki Jack kazanırsa direkt olaraktan üçüncü karaktere gerek kalmadan kazanmış olacak. Bu arada karakterleri sırasıyla arkadaşlarımız belirledi. Yani Edgar'ı Jack arkadaşımız tercih etti. Bakalım tercih ettiği karakterde de kazanmayı başaracak mı? İki tarafta bu şekilde bekleyecek sanırım bir süre. Bakalım neler olacak. Son karakterimizi merak ediyorsanız da söyleyeyim. Onu da ben belirledim. Hank karakteriyle birlikte biraz şişirecekler balonları. Bakalım kim kazanacak. Şu an için ultiler sıkıldı. Alan o kadar beni darladı ki şu an ben öleceğim muhtemelen ama ölsem de problem değil. İzlemeye devam edeceğim arkadaşları. Şu an için ikisinin de hiperi açıldı ve birbirlerini artık itmekten bir hal ettiler. Alanı bekle bekle canımız çıktı burada. Ben öleceğim ama sıkıntı yok, devam edecek ikisi de hızlı bir şekilde. Evet, fight başladı şu anda. İki taraf da birbirine doğru itmeye başladı. Hiperler basıldı. Aksesuarlar verildi. Tekrar bir aksesuar daha geldi derken Jack Edgar'la birlikte de kazanıyor ve üçüncü karaktere gerek kalmadan iki sıfır bir şekilde rakibini elemiş ve büyük ödülün de sahibi olmuş oluyor. Hoşçakalın. Bay bay.